Evet, Mobile Legends Bang Bang'de bu hafta ne yaptım? Tabii ki de müşteri hizmetlerine neyi sordum? Dedim ki beni test sunucusuna alın. Benim böyle böyle bir hesabım var. Dedim içeriğinizi üretmek istiyorum. Hem de abi ne bileyim böyle e, test sunucusuna erken tanıtım yapıldığında daha fazla e, kitle çekebiliyorsunuz. Ondan dolayı dedim bir bunu bir sorayım. Çok daha önceden çok daha fazla yazdım zaten. Onlar dedi ki size yardımcı olamayacağız. Bunu Discord'dan e, veya e, neydir onu sosyal medyadan sormanız gerekiyor dedi. Ben de bunu gittim sordum tabii ki. Gördüğünüz gibi zaten direkt sordum. İyi akşamlar, test sunucusuna nasıl giriş yapılıyor falan diye sordum. Onların da cevabı test sunucusuna girebilmek için diyorlar ki resmi içerik üreticisi olman gerekiyor diyorlar. Ve bu resmi e, test sunucusuna girmek için e, hani resmi içerik üreticisi olman için ne yapmam gerekiyor diye sordum ben de. Onun da cevabı şu şekilde oldu. Diyor ki bin aboneye ulaşman gerekiyor en azından. Ve bu e, test sunucusuna almak için e, ne diyor? Kayıtlar başladığı zaman o zaman başvurman gerekiyor diyor. Yani e, test sunucusuna girmek isteyen arkadaşların en kötü bin aboneye ulaşması gerekiyor. Ve üstüne e, gerekli zaman geldiğinde başvurularını yapması gerekiyor. Olay bu şekilde yani. İnşallah siz girmek isteyen olursa bin abonesi, abonesi olması şartmış dediklerine göre. Bu arada neden mi Mobile Legends Bang Bang? Instagram'da belki takip ediyorsunuzdur, görmüşsünüzdür. Evcil hayvanlara yardım eden bir e, MOBA oyun olduğu için evet, Mobile Legends tabii ki de tercihimdir. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.